Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karantina günlerinde sıkılmamanız için oyun tavsiyelerinde bulunacağım. Lütfen şu günlerde evden çıkmayalım, oyun oynayalım, kitap okuyalım, film izleyelim. Kendimiz ve sevdiklerimiz için evde kalmaya devam edelim. Şimdi hep birlikte oyun tavsiyelerine geçelim. İlk oyunumuz The Sinking City. Howard Phillips Lovecraft'ın Cthulhu evreninde sular altında kalmış gotik ve esrarengiz Oakmont şehrinde dedektiflik yapmak istiyorsanız sizi böyle alalım. Gördüğü kabusları araştırmak için yola çıkan kahramanımızın başına gelen olayları oynuyoruz. Ama bu olaylar normal değil. Dediğim gibi bu oyun Cthulhu evreninde geçiyor. Yani olaylar gizemli ve garip. İnsanın merak duygusunu tetikliyor. Acaba bu seçeneği değil de diğerini seçsem ne olacaktı diye düşünüyorsunuz. Evet, oyun sizin seçeneklerinizle kısmi olsa da şekilleniyor ve bu da tekrar oynanabilirliği arttırıyor. Ayrıca oyunun Türkçe olmasıyla da olayları daha rahat anlamanızı sağlıyor. Ama oyunun açık dünyası için güzel övgülerim pek yok. Oyun o kısımlarına pek iyi iş çıkaramıyor. Çok ham duruyor. Ama gene de ana odak, aksiyon, açık dünya, çatışma olmadığı için pek rahatsız etmedi. Oyun sonuçta büyük bütçeli bir oyun değil. Yorumlarken onu dikkate alıp yorumlamak gerek. Ve oyunun amacı da zaten aksiyon değil. Sonuç olarak oyun en iyi dedektiflik oyunu değil. Fakat dediğim gibi iki A bir oyun olarak düşünülürse ve Türkçe olmasıyla bu oyuna bir şans vermelisiniz. Oynadığınız saatlerin hakkını kesinlikle verecektir. Sıradaki oyunumuz World War Z. Left four Dead gibi olan bu oyun klasik zombili bir oyun. Film oyununa göre bayağı başarılı oyun. Oyunun ilk saatleri size keyifli gelebilir. Fakat bir iki saat sonra artık oyun tekrara düşüyor. En başta üstünüze gelen akın akın zombi sürüleriyle çatışmak zevkli gelse de iki saat aynı şeyi yapınca oyun bayıyor. Bence bu baymanın sebebi oyunun yeterince o gerilimi, çaresizliği size pek hissettiremiyor. Fakat bu oyunu kötü yapmıyor. Şahsen zombi temalı her şeyi sevdiğim için bunu da bayıla bayıla oynadım. Hele de üç dört arkadaş oynayacak oyun arıyorsanız bu oyuna kesinlikle bir göz atın. Şunu da söyleyeyim. Oyun tek başınıza yanınızda botlar olarak oynayabiliyorsunuz. Ama bu pek iyi olmuyor. Ya da tanımadıklarınızla oynayabilirsiniz. Fakat bu sefer de koordine olamadığınız için bu da oyun zevkini biraz törpülüyor. Gene de oynamaya değer güzel bir oyun. Evet, bugün sizlere elimden geldiğince oyunları hem tavsiye ettim hem de birazcık anlattım. Bu her iki oyunun da yakında kanalımda oynanış videoları gelecek. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere.